Merhaba sevgili Weptekno takipçileri. Bu videomuzda sizlerle birlikte internette iki yüz kırk T L aylık abonelik karşılığında dilediğiniz telefondaki Instagram mesajlarını okuyabileceğinizi iddia eden şu spy, ajan, artık her neyse şu lanet programı inceleyeceğiz. Neden lanet dedik? Bu tarz uygulamaların kullanıldığı birkaç farklı alan var. Bunlardan bir tanesi şirketler olabilir. Hani şirketler kendi personelinin kendi içindeki konuşmaya hakim olmak isteyebilir. İkincisi arkadaşlar, hani anne babasınızdır, çocuğunuzla ilgili endişeleriniz vardır. Orada kullanabilirsiniz. Üçüncüsü ve en tehlikelisi, sevgiliniz veya sevdiğiniz insanın mesajlarını takip etmek istiyor olabilirsiniz. Şimdi gelin bu Note yirmi Ultra'mıza şu programı bir kuralım. Nasıl oluyormuş bu işler bir görelim. Şimdi arkadaşlar ekranda görüyorsunuz, biz bu işi bir reklam olarak algılamanızı istemiyoruz arkadaşlar. O yüzden adres satırı bilmem ne kapalı. Biz bu sitede normalde iki tane paket var. Bunlardan bir tanesinde sadece aramaları takip edebiliyorsunuz. O yüz küsür liraydı. iki yüz kırk lira olan da Allah neye izin verirse hepsini takip edebiliyorsunuz. Biz iki yüz kırk lira olan paketi aldık. Şöyle bir ilginçlik daha var bu sitede arkadaşlar. Siteye satın almadan kayıt olamıyorsunuz. Satın aldıktan sonra size bir şifre veriyor. Onunla devam ediyorsunuz. Gördüğünüz gibi bakın burada paketler çıktı. Biz şunu aldığımız için bize üç ay diyor. Bilmem ne diyor. Şurada sihirbaz var. Sihirbazı tıkladığım zaman hedef cihazın işletim sistemi seçin diyor. Android diyoruz. Çocuğun adı yazıyor bak, gördünüz mü? Baltiyar. Çocuğun yaşı bir on yedi hacım. Hedef cihaz modelini seç diyor. Samsung. Şimdi bir de ekranda telefonu da görüyorsunuz. Diyor ki Play Store'a git diyor. Gittim. Menüyü aç diyor. Açtım. Play Protect'e tıkla diyor. Tıkladım. Uygulamalı Play Protect ile tara. Ha, bunların her ikisini de kapatıyoruz arkadaşlar. Kapat. Hedef cihazın tarayıcısını aç. Açıyorum. Adres satırına tıkla diyor. Tövbe estağfurullah, nerelere giriyoruz ya. Güvenlik sorunu var ha, ben söyleyeyim ha, haberiniz olsun, sizin telefon da patates olabilir. Çıktı adres. Yapıştır. Please draw diyor. Tamam. Çizdik. Nasıl tek seferde mi çizeceğim bunu? Dalga mı geçiyor? Oğlum tek seferde nasıl ok çizilir buraya? Oldu mu? Oldu. Download diyoruz. Tamam, bir tane A P K'yı da indiriverdik. O yarasın. Aç diyelim. Tamam, Google Chrome'da da bu kaynağa izin ver dedik. Şimdi adının ne olduğunu bilmediğim bir tane uygulama yükledik. Ona da izin ver. Buna da izin ver. Ona da izin ver. İzin ver. Her şeye her zaman izin ver lan. Her, hep izin ver. İzin. Simgeyi gizlemek istiyoruz diyor. Buraya kodu giriyoruz. Kodu da bize üste vermişti. Tam kurulum dedim. Tebrikler. Kuruldu. Şimdi bakalım cihaz olacak mı? Oldu. Tamam. Hedef cihaz bilgisi. Baltiyar Android sürümü on. Hesap tipi Premium. Hedef cihaz etkinliğini burada görebiliyoruz. Tarayıcı geçmişini, ıvır zıvırını. En çok aranan kişiler, en çok mesajlaşan kişi doksan üç otuz üç. Vallahi son konumu da buldu. Cihazın rehberi, metin mesajları burada hepsi görünüyor. Instagram şifrelerimiz. Bizi ilgilendiren şey bu. Buna giriyorum. Yeni aktivite yok diyor. Tamam. Şimdi ekran kaydına döndük tekrar. Telefondan Instagram'ı açıyorum. Bu tabii ki de bizim bir tane fake Instagram'ımız. Aynen, şimdi buradan kendi adımı yazacağım. Cagdas. Takip ettim. Mesaj. Hani yeni aktivite yok diyor. Burada da yok. O zaman kendime şimdi bir selam diye mesaj atayım. Selam abi. Yeni aktivite yok. Kendi telefonumdan bir kontrol edeyim. Bakayım mesajlar geldi mi bana? Geldi. Mesaj burada görünüyor. Ben de şey yazayım. Aa kardeşim benim. Görüldü. Hani nerede Instagram?
Arkadaşlar şöyle yapalım, bir beş on dakika bekleyelim, sonra tekrar buluşalım. Eğer gelirse program çalışıyordur, gelmezse çalışmıyordur. Şinanay da yavrum, şina şinanay. Şimdi arkadaşlar işin açıkçası süreç biraz uzun sürdü. Yani ne kadar zaman gitti tam bilmiyorum ama bir kırk kırk beş dakikamız gitti sanırım. Karşı tarafla görüştük, işte mesajlar gelmiyor falan filan diye. Burada zaten ekran kaydını görüyorsunuz. Onlar bizim telefonumuza girdiler. Onun da videosunu çektik, onu da bir izleyelim. Benim telefona girdiler, bir şey yapıyorlar. Onları bunları istediler. Bakın şu an benim ellerim burada. O da bulamadı. Şu an telefonun kontrolü karşı firmada. Bu bizim test telefonu olduğu için verdik. İndirsin, bir daha buluşalım bence. Daha sonrasında burada biz görüşmeye devam ettik. İşte onu yap, bunu yap, şunu yap, o olmuyor, bu olmuyor derken en son ben dedim ki mesajlar gelmedi WhatsApp ve Instagram üzerinden dedim. Karşı taraf da bize dedi ki WhatsApp ve Instagram üzerinden gelen mesajları ekran kaydı özelliğiyle okuyabilirsiniz. Yani normalde şurada Instagram takip aracına geldim ya şimdi. Bu Instagram chat'e buradan baktığım zaman bayağı da bir beklememe rağmen mesajlar gelmedi. Gördüğünüz gibi yeni aktivite yok yazıyor. Fakat şöyle bir durum var. Burada eğer ki hani bir niyetiniz ciddiyse anahtar kaydedici diye bir bölüm var arkadaşlar. Oraya tıkladığınız zaman benim burada kendime WhatsApp'tan attığım ve Instagram'dan attığım mesajları görebiliyorum. Buradan uygulamayı seçebiliyorum. İşte Instagram'da şunları yazmış, WhatsApp'ta u mu bir şeyler yazmış, işte iletim tarihi falan filan. Yalnız burada bir dezavantaj var. Burada karşı tarafın yazdığı şeyi göremiyorsunuz. Onun için de uygulamanın ekran kaydedicisine geliyorum. Burada gördüğünüz gibi son yaptığım görüşmenin hepsi duruyor. Biraz karşı tarafa yüklemesi ve karşı taraftan size gelmesi uzun sürüyor. Burada hem WhatsApp hem de Instagram olarak görünebiliyor. Mesela WhatsApp'a girdiğimde atıyorum en son şu screenshot'ı almış. Çağdaş, bu arada buraya yanlış yazmışız ismimi. Gördüğünüz gibi burada WhatsApp mesajını ekran görüntüsü şeklinde görebiliyorken normalde uygulamanın vaat ettiği WhatsApp nerede? Buraya tıkladığım zaman gördüğünüz gibi burada herhangi bir aktivite görünmüyor. Yani takip etmek için benim bunu gidip şu ekran kaydedicisinden bakmam gerekiyor. Instagram'a tıkladığım zaman da burada yine Instagram'daki işte ekran görüntüleri. En son böyle bir şey yazılmış. Aa işte şurada chat görüntüleri var. Selam abi, abi telefon alacağım. Aa kardeşim benim. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Diyelim ki çocuğunuzu takip etmek istiyorsunuz. Kafaya koydunuz. Ben asla yapmayacağım bir şey. Ya bu yöntemle yapmayacağım bir şey. Çocuk konuştu. Her şey geçti, bitti. Bize screenshotlar yaklaşık bir yarım saat kırk dakika sonra geldi. Yani anlık bir bildirim alamıyorsunuz ve screenshot'ın gelmesi için de takip ettiğiniz kişinin o uygulamada, verili uygulamada bir dakikadan fazla zaman geçirmesi lazım. Sonuca gelelim. Başarılı mı? Başarılı. Çalışıyor bir şekilde. Tam vaat ettiğini karşılamıyor ama ekran görüntüsü vesaire vesaire fasıllarında karşılıyor. Şimdi şu ekran görüntüsü şurada kalsın. Ben size bahsedeyim. Takip etmek istediğiniz kişi sevgiliniz veya eşinizse bunu yapmayın. Yaşanacak olan yaşanır.
Korkmayın, kendinize güvenin. Eğer bu tarz yöntemleri denemek için çok fazla güdüleniyorsanız da eşinizden veya sevgilinizden yardım isteyin. Baktığınız olmadı, uzmanlara danışın. Çünkü arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim, maalesef hayatta olacak olan şey olur. Siz bu süreçte kendinizi çok fazla yıpratmış olursunuz. Ve videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bu videomuzda Instagram mesajlarını takip edebileceğimizi bir başkasının, artık her kiminkini takip etmek istiyorsanız bir altyapıdan, bir programdan bahsettik. Dediğim gibi programı kurabilmek için telefonda bir sürü işlem yapmanız gerekiyor. A P K'lar kuruyorsunuz, onu yapıyorsunuz, bunu yapıyorsunuz, bir sürü şeye izin veriyorsunuz. Bir kere kesinlikle bu yöntem de güvenilir değil. Karşı tarafın takip etmek istediğiniz kişinin özel bilgilerini alakasız, son derece anlamsız kişilerle de aynı anda paylaşıyorsunuz. İki ucu kakalı değnek. Bence hiç bulaşmayın diyorum ve videomuzu bitiriyorum arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz şurada bulunan beğen butonuna basabilirsiniz. Başka bir Weptekno videosuna görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ekranda durmakta olan bağlantılara tıklayarak bambaşka Weptekno videoları izleyebilirsiniz. Ayrıca hemen ortadaki bağlantıdan da kanalımıza abone olabilirsiniz.